GEDİZ Şehit Hüseyin Gürlekli Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne hoş geldiniz. Okulumuzu daha yakından tanımak için bizimle birlikte keyifli bir yolculuğa çıkmaya ne dersiniz? Okulumuz 2011 yılında GEDİZ Şehit Hüseyin Gürlekli Anadolu Sağlık Meslek Lisesi adıyla açılmıştır. Çağdaş eğitimi yapılabileceği modern ve standart bir okuldur. Bulunduğumuz kat okul yöneticilerimizin ve dersliklerin bulunduğu kattır. Bu katta bizi şehit köşesi karşılamakta, okulumuz adını 2009 yılında şehit düşen Hüseyin Gürlekli'den almaktadır. Girişte öğrencilerin başarı belgeleri gururla sergilenmektedir. Okulumuz 3 idareci, 16 öğretmen, 1 memur ve 3 hizmetliden oluşmaktadır. Okulumuzun koridorları eğitime uygun bir şekilde öğrencileri bilgilendirici pano ve rehber çalışmalarla donatılmıştır. Sağlık Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın birlikte yürüttüğü Temiz Okul Sağlıklı Nesil Projesi'nde okulumuz Beyaz Bayrak ödülünü almıştır. Okulumuzun güvenliği 24 saat kapalı devre kamera sistemiyle sağlanmaktadır. GEDİZ Şehit Hüseyin Gürlekli Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda Türk eğitim sistemine uygun olarak öğrenci merkezli, veli destekli ve proje merkezli bir eğitim gerçekleştirilmektedir. Sağlıklı Yarınlar için Sağlıklı Yaşayalım projesiyle halkın şeker ve tuzun zararları, erken tanının yararları konusunda bilinçlenmesi hedeflenmiş ve bu doğrultuda buzdolabı magneti, çay tabağı altı ve broşürler hazırlanmıştır.
Okuyan Okul Projesi kapsamında öğrencilerin okuma alışkanlığı kazanması hedeflenmiştir. Okulumuz TÜBİTAK projesinde matematik alanında bölge ikincisi olmuştur. Öğrenciler düşünen, sorgulayan, araştıran ve kendilerine güvenen bilinçli bireyler olarak yetiştirilmektedir.
Oksijeni kana gönderir. Kan da oksijeni vücudun her yerine gönderir. Bu sadece 7 saniye sürer. Nefesle alınan oksijenin beyin veya küçük ayak parmağına ulaşmasından önce.
Fatih Projesi kapsamında okulumuzda konumlandırılan akıllı tahtalar aktif olarak kullanılmaktadır. Sınıflarda kullanılan materyaller eğitime yönelik gelişim hedeflerimizi destekler niteliktedir. GEDİZ Şehit Hüseyin Gürlekli Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Genç Yazarları olarak bizler, meslek dersi öğretmenimiz Şehri Ağız önderliğinde projelerimizi geleceğe taşımak adına kitap haline getirdik. Okulumuzda hemşirelik ve acil tıp teknisyeni bölümleri bulunmaktadır. 2014-2015 eğitim öğretim sezonuyla beraber alan seçimlerinde değişiklik yapılarak hemşire yardımcısı, ebe yardımcısı ve sağlık bakım teknisyeni bölümleri açılmıştır. Öğrenciler teorikte öğrendiklerini işletmelerde pratiğe dönüştürüyorlar.
Öğrenciler ilgi, istek ve yetenekleri doğrultusunda sosyal etkinliklere katılarak eğitimin yanı sıra sosyal ve sanatsal becerilerini gerçekleştirmektedir. Çok amaçlı salonda çeşitli sanatsal faaliyetler yapılmakta, eğitim seminerleri verilmektedir. Rehberlik servisimiz her gün öğrenci ve velilerimize hizmet vermektedir. Okulumuzda törenler öğrenci ve velilerin katılımıyla büyük bir coşku içinde kutlanmaktadır. Okulumuzun web sitesi güncel bir şekilde tutulmakta, bilgilendirme ve iletişim kanalı düzenli olarak kullanılmaktadır. Her ay ayın öğrencisi, ayın sınıfı seçilerek öğrenciler onurlandırılmaktadır. Bu şekilde öğrencilerin başarılı, saygılı, ahlaklı, terbiyeli ve temiz olmaları hedeflenmektedir.
Burası Şehit Hüseyin Gürlekli. Hedefler inanca dönüşürse, inançlar da burada gerçeğe dönüşür. Şehit Hüseyin Gürlekli.